İğneli epilasyondayız. Şimdi iğneli epilasyon neydi? İğne ucu ile kıl köküne akım veriyorduk, değil mi? İlk olarak yapacak olduğumuz şey bizim şu anda bölgeyi dezenfekte etmek. İkinci önemli yapacak olduğum şeylerden bir tanesi neydi? Kıl analizi, değil mi? Müşteri nasıl bir kıl yapısına sahip? Çünkü bizim kullanmamız gereken beş tane iğne vardı. Nasıl bir kıl yapısına sahipse ona göre iğne seçimi yapacaktım ben. Bir akım bilekliğimiz var. Bu akım bilekliğini müşterim fazla akımdan zarar görmesin diye takıyorum. Bir tane akım var ayağımın altında. Start düğmesine uzun ve basılı tuttum. Kıl köküne doğru açıyla giriş yapmamız gerekiyor. Akım verdim. Akımdan ayağımı çektim. İğnemi çektim ve cımbız yardımıyla çektim. Kıl köküyle birlikte geldi ve bunu pamuğumun